Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hisse tespit başlıklı video serimize başlayacağız. Başlamadan ne yapalım? Yasal uyarıda bulunalım arkadaşlar. Al sat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ne yapıyorduk bu video serimizde? Bu video serimizde 10 R'lı alfabetik bir şekilde hisse analizi yapıyorduk. Bu 10 adet hisseyi de birbiri arasında kıyaslama yapıyorduk. Hemen başlayalım. Bu 10 adet hisse B Soke'den başlayıp Çimsa ile bitiyor. Bunlar içerisinde sadece 2 adet hisse ne yapmış? Son bir sene içerisinde zarar yazmış. Celha ve Batı Soke hisseleri. Diğer bütün hisselerimiz aşağı yukarı yeşil durumda. Yatırımcısının en çok yüzünü güldüren iki hisse Cante ve Çimsa hisseleri. Onları Çemtaş ve Vurba takip etmekte. Öz sermaye karlılığına göre sıraya koyduğumuz zaman en iyi durumdaki iki hisse Çimsa ve Çağdaş Cam. En sıkıntılılar ise Burva ve Celha hisseleri arkadaşlar. Şimdi bu hisseleri bir de ne yapalım? FK değerine göre sıraya koyalım. FK değerine göre sıraya koyduğumuz zaman 10 rakamının üstüne bir hisse ne kadar çok çıktıysa o derece lot fiyatı pahalı manası oluşuyordu. Şimdi burada Batı Soke var. Batı Soke'nin FK'sı 273. 273 FK'lı bir hissenin hiçbir verisini incelemeden listemizden silmek istiyorum arkadaşlar. Onu sildik. Bucim'e geldik. Bursa Çimento FK'sı 57. Hani açıp bakalım mı? Eğer çok büyük bir caziplik varsa grafikte hani kalsın mı diyeceğim. Elbette yukarıya hissemiz bir miktar gidebilir ama sizin de gördüğünüz üzere bu FK seviyesiyle de belki diğer veriler de sıkıntılıdır. Birçok kere kırmızı yakmış. Hep yatayda seyrediyor hissemiz. Ondan dolayı listemizden Bursa Çimento hissesinde ne yaptık? Sildik arkadaşlar. Nereye geldik? Çağdaş Cam hissesine geldik. Bu hissemizin de FK'sı 40 olmuş. PD bölü DD değeri de 2 olmuş. PD bölü DD değeri de hissemizin yine pahalılık durumunu bize gösteriyordu. Buradaki kıstas değerimiz de bir rakamının üstüne ne kadar çıktıysa o derece pahalı oluyordu. Çağdaş Cam'da da yine pahalılık durumu hem FK açısından hem de PD bölü DD açısından var. Zaten RSI'da 76'ya gelmiş. Yani yükselmiş hissemiz. O yüzden grafiğini bir açıp bakacağız. Grafikte ne görüyoruz? Son dönemde epey bir yükseliş var arkadaşlar. Yani daha fazla yükselir mi? Elbette daha fazla yükselebilir. Ama buralarda da yatayda kalma riski var. Bundan dolayı hani hissemiz nihayetinde nereye kadar gidebilir? 49-50'lere ulaşabilir birkaç gün içerisinde. Ama daha fazlası için bir öngörümüz yok. Bundan dolayı riskli görüyoruz. Zaten FK da yüksek olduğu için ne yapacağız? Çağdaş Cam'ı sileceğiz arkadaşlar.
Geldik Çimsa'ya. Çimsa'nın FK'sı 25. 25'i tolere edebilir miyiz? Borsamızın içinde bulunduğu dönemden dolayı 25 rakamını tolere edebiliriz arkadaşlar. Hani 30'un üstü, 35'in üstü biraz sıkıntılı olur. Ama 25'i biraz görmezden geleceğiz artık. PD bölü DD değeri de 1.66'ymış. Çimsa'yı açtık şöyle. Yani aşağıya doğru gidiyordu. Aşağıya doğru giderken bizim 200 günlük ortalamamıza da dokunup dokunduktan sonra yukarı çıksa daha hoş olurdu arkadaşlar. Bunu yapmadı. Yarı yoldan döndü hissemiz yukarıya. Daha da gitmeye devam eder mi? Edebilir nihayetinde. En büyük zirvesinden şöyle bir çizgi çekmek istiyorum. Bu çizgiyi çektiğimiz zaman neyi göreceğiz? Hissemizin aslında düşeni kırdığını da görebiliyoruz. Yani yoluna devam etmek istediğini görüyoruz arkadaşlar. Özellikle bugün buna karar vermiş gibi, eğer gün sonunda bizi şaşırtıp da 50.40 seviyelerinin altına düşüp altında gün kapanışı yapmazsa buralardan yukarıya daha gitmeye devam edecekmiş gibi duruyor hissemiz. Peki kalmalı mı? Listemizde kalmalı mı, kalmamalı mı? Şu andaki fiyat seviyesi 2025'in ikinci ayının başına tekabül ediyor. Ama biraz daha zorlarsak 2023'ün 9. ayına da geliyor. Aslında buralardan yukarıya gitmesi evet daha yüksek bir ihtimalde diyebiliriz. Ama isterseniz bir de hissemizin bilançosunun bunu destekleyip desteklemediğine bir bakalım. Bilanço iyi gelmiş mi? Satışlarımız çeyrekte artmış, FAVÖK artmış, net kar artmış. Bundan dolayı hissemizin daha da yukarıya doğru gitmesini isteriz. Burada kalabilir hissemiz. Çemtaş'a geldik. Çemtaş hissemizde öz sermaye karlılığı eksi olduğu için, diğer hisselerde de eksi olduğu için hiçbirisinde FK değeri görünmüyor. Burada ne yapacağız? FK'sız PD bölü DD'ye bakacağız. RSI'ye bakacağız ve bilançoya bakacağız arkadaşlar. Çemtaş'ın hemen bir bilançosunu çağıralım. Çemtaş'ın bilançosu geldi. Ciddi bir fark var mı? Son 4 dönem zarar yazan hisse bir anda yukarıya doğru zıplamış. Bu güzel bir başarı arkadaşlar. Bu başarıdan dolayı hissemiz burada kalmayı hak ediyor. Fakat grafikte caziplik yoksa silebiliriz. Grafikte caziplik var mı? Arkadaşlar hissemiz bir miktar yükselmiş. O yükselişin de neyini yapıyor şu anda?
dinlenmesini yapıyor. %37'lik 29 gün içerisinde %37'lik bir yükseliş, arkasından dinlenme durumu. Bugün biraz beyaz çizgimizin altına düşmüş. Yani bir miktar düzeltmeye geçebilme riski de bulunuyor hissemizin. O düzeltmeye geçse de hani 12.34 seviyesine kadar düşebilir. Buradan da yukarıya tekrar gidebilir diye düşünüyorum. Biraz niyeti bugün bozmuş olmasından dolayı listemizde kalmayacak. Eğer yeşil yakmış olsaydı ve yukarıya doğru yönelseydi aslında 18.56 seviyesini görmesi gerekiyordu hissemizin. Ama biraz rotar yaparak 1-2 gün, 3 gün rotarlı bir şekilde daha sonra tekrardan 18.56 yolculuğuna Çemtaş hissemizin çıkmasını isteriz. Ama şimdilik yönü aşağıya gibi göründüğünden dolayı bizim için uygun değil arkadaşlar. Sildik listemizden. Burce'ye geldik. Burçelik firmasında durumlar nasıl? PD bölü DD fena değil. RSI fena değil. Ama son bilançosunu bir görmek gerekir. Hemen çağırdık bilançomuzu. Gördük mü arkadaşlar? Şimdi zarar açıklamış. Zarar açıklaması önemli değil. Önceki dönemin zarar miktarının en azından yarıya düşmesini istiyoruz biz. Bunu yapmamış. Çok az bir zararda azalma var. Bu bizim için yeterli değil. Ve net borcu %4000 arkadaşlar. 6000 mi? 4579 net borç var. Bu çok ciddi, absürt bir rakam. Bundan dolayı Burce'yi listemizden sileceğiz. İstediği kadar yukarıya gitsin ki gidiyor da aslında ama bizim için mantıklı değil. O yüzden sildik. Cem Zeytin PD bölü DD'si biraz fazla yükselmiş. Ve RSI da 86 arkadaşlar. Bu hissemizin aslında grafiğine bakmadan silmemiz lazım. Çünkü RSI 86'ya ulaşmış bir hisse çok yükselmiş bir hissedir ki zaten çok yükseldiğini görebiliyorsunuz. Buralardan elbette daha da yükselme ihtimali var ama bu riske girilmez. Aşağıya düşme ihtimali yukarıya gitme ihtimalinden daha fazla olduğundan dolayı Cem Zeytin hissemizi de sildik. Cante'ye geldik. Cante PD bölü DD değeri en uygun olan listemizdeki hisse arkadaşlar. Bugün eksi 1.51 yapmış. Yukarıya doğru bir miktarda gitmiş mi gitmiş ama eski zirvesi 9.5'larda, hissemiz 2.5'larda. O zaman ne yapacağız? Öncelikle bir ölçüm yapacağız. Son dönemde bu hisse ne kadar yükselmiş diye. 63 günde %91'lik bir yükseliş var Cante'de. Bilançosunu çağıracağız.
Bilanço nasıl gelmiş bir bakacağız. Bilanço yıllıkta çok kötü, çeyreklikte çok kötü. İsterse uzaya gitsin, bizim için uygun değil arkadaşlar şu anda. Elbette ki bilanço kötü gelmiş, gelecek olan bilançoyu hissemiz daha öncesinden ne yapmış olabilir? Aşağıya düşerek fiyatlamış da olabilir. Ama son dönemde çok çıktığından dolayı arkadaşlar bizim için cazip değil dedik, sildik. Celha'ya geldik. Hemen Celha'ya bakalım. Celha biraz zıplamış yukarıya doğru. Ne kadar zıplamış? %99, 100, %100 yükselmiş 13 günde. Sonra ne yapmış? Düzeltme yapmış. Evet. Celha Çelik Halat hissemiz 13 günde %100 yapmış. Sonrasında ne kadar bir düşmüş aşağıya, ona bir bakalım. %22-23 mü? Tam da gözükmüyor. Niye bunu kırmızıya boyuyorlarsa. Şöyle yapalım. %100 yükselen vatandaş şimdi bu %100'ü kaça düşmüş ona bakalım şuradan. Şöyle geldik, %104'ü gördük hatta 12 günde. İndik, indik, indik. O %100 %33'lere düşmüş arkadaşlar. Ve şu anda da nerede? Şu anda da evet %42'lerde. Tekrardan yukarıya doğru bir yöneliş var. Tekrardan yukarıya çıkabilir. Çünkü hissemizin eski zirvesi ne daha epey yol var. Ama bizim için bilanço önemli. Bu bilanço çok güzel bir şekilde satışlar ve net kar artmış ise o zaman bir şeyler değişebilir diyecektik. Ama arkadaşlar yıllıkta %1122 zarar var. Çeyreklikte zaten zararın miktarı artmış. Şuradaki FAVÖK'le çeyreklik satışların yükselmesinin hiçbir bize pozitif yanı kalmamış. Bu hisse grafiksel anlamda yukarıya gidebilir. Evet, ama riskli gördüğümüz için siliyoruz, sildik. Burva'ya geldik. Burva'da öz sermaye karlılığı eksi, zarar açıklamış. FK görünmüyor. PD bölü DD 9,5 olduğu için aşırı pahalı durumda görünüyor. Burçelik Vana hissesi. Şöyle bakıyoruz. Yukarıya doğru kırmızı yeşil, kırmızı yeşil yakıyor. Ama bakacağız. Baktık, ne gördük? Hiçbir çaba yok arkadaşlar. Önceki dönem 9.9 zarardayken şimdi de 9.4'te düşmüş. Çok hafif bir iyileşme olmuş. Bu iyileşme bizim için yeterli değil. Ondan dolayı zaten buna rağmen hissemiz zirvesinin aşağı yukarı neredeyse yarısına doğru geliyor. Ve bundan dolayı cazip değil bizim için. 10 hisseden 9'unu sildik. Geriye kim kaldı? Çimsa kaldı arkadaşlar.
Bir sonraki videomuzda yine alfabetik devam edeceğiz ama bir sonraki videomuzu biz katılım hisseleri YouTube kanalında paylaşacağız. O yüzden hocam şu hisseyi unuttun falan demeyin. Katılım hisseleri grubunda sonraki 10 adet hissemizi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir burada bir de orada paylaşıyoruz genelde. Bir de ne var? Bizim Borsa Treni kanalımızın katıl tarafı var. Abone ol butonunun yanında katıl butonu yer alıyor. Katıl butonuna tıkladığınız zaman üyelere özel videolar kademe 1 ve kademe 2 seviyelerini göreceksiniz. Onlardan size uygun olanına katılabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.